Hanımlar, beyler merhabalar. Bir günlük ayrılık. Yani dün sizle beraber değildim. Bugün tekrar beraber. Bir günde bir videoyu koymayayım canım. Hemen de böyle ne oldu, niye hemen su koyverdin falan yazmışlar bana orada. Bir şey koyverdiğimiz yok. Yani bir gün yani işimiz çıktı. Özel bir günümüz. Hemen her şeye nasıl alışıyoruz? Koronaya da alıştık. Kırıp kıçımıza eve oturmaya da alıştık. Böyle birbirimizi yemeye de alıştık. Zamanım kısıtlı olduğu için hemen konulara girmem lazım korona günlerindeki videolarda. Artık korona günleri demiyorduk. Gerçi korona günleri devam etmesine rağmen hani ben 9, 10, 11 falan filan demiyorum öyle. Antalya'da bir fırın işletmecisi maske takması yönünde uyardığı kişiler tarafından saldırıya uğramış. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Hepimizin cinleri tepesinde. Ama bu bizim daha önce daha farklı davrandığımızı göstermez. Biz zaten hep böyleyiz. Yani adam orada diyor ki fırına girerken birader maskeni tak. Ben ne diyorlar? Sonra bir şey söylüyor. Hemen bak söylemedim ben. Yani ama siz büyük ihtimalle o hayvanın ne dediğini tahmin etmişsinizdir. Bunlar gerçekten hayvan bile değiller. Gerçekten bir bitmediniz dediğim insanlar bunlar. Bitmezler. Bunlar üredikçe ürüyor. Üredikçe ürüyor. Seviştikçe üremek zorunda hissediyor kendisi. Böyle bu manyakların sayısı bitmiyor. Yani adam kendi sağlığı için, o girenin müşteri sağlığı için maskeyi bir taksak falan böyle giriyor. Yani ne okuduğunu anlar ne okumaz bunlar da zaten. Okumaz etmez bilmem ne yani İlber Ortaylı'nın kepsleri gibi cahil bunlar. Yok olmalılar ama olmuyorlar. Ne yazık ki olmuyorlar. Biz az üredikçe, onlar çok üredikçe onların sözü geçiyor. Bu tür cahillerin ya. Gidiyor fırıncıyı bıçaklamış bacağından. Vay efendim ona maske tak dedi diye. Peki bu arada tabii bugünleri yaşamaya devam ediyoruz ama bugünlerde bugünlerden istifade etmeye çalışanlar da çıkıyor. Yani o koronadan istifade etmeye çalışan. Bakıyor ki memlekette zaten salak yeterince var. Hatta fazla var. Hatırlıyor musunuz? Bir badeci şeyh vardı. Yani bade dediklerinin ne olduğunu biliyorsunuz yani. Bilmeyenlere söylemek zorundayım ama nazik kibarcasını söylemek zorundayım. Aslında haylice sizin söyleyebilirim ama oral seks yapıyor. Yani daha doğrusu yaptırıyor gelenlere. Hatta öyleydi ki bu, öyle bir şeyhti ki bu. Yani kurban olduğumun şeyhi. Gelenler kurban oluyor. Geliyor diyor ki ben çok mutluyum şeyhimden, karımı da getireceğim diyor. Evine gidiyor. Karısını da o tarikat denilen tarikata üye ediyor. Bu şeyh denilen sapık şey karıyı da badeliyor. Yani herifi badeliyor, karıyı da badeliyor, karısını badeliyor. Herif yetmiyor, kayınvalidesini de götürüyor. Artık kayınvalidesini sevdiği için mi götürüyor? Yoksa bu kadar badelenmişken arada o da çıksın diye mi götürüyor bilmiyorum. Yalnız şeyh Allah'tan kayınvalideyi badelemiyor. Kayınvalide şanslı yani. O kayınvalide de beğenmediği için, yani yaşlı buldu herhalde. Bakıyor çıtır çıtır delikanlılar, taş gibi hatunlar. Bunları badelemek varken bu kaknem karıyı niye badeleyeyim diyor yani. Neyse hapiste şimdi bu manyak da. Şimdi bunun gibi bir hoca efendi çıkmış. Biliyorsunuz bizim toplumumuzda hoca efendi denilen efendilere çok Hürmet gösteren cahil insanlar çok fazla. Yani gerçekten zeka geriliği olan bir yığın insan var. Mesela kız biliyor musun bilmem neye gittim. Oo, her şeyi biliyor. Her şeyi biliyor. Böyle ne yaptı? Bir muska yaptı, muskayı verdi falan filan. Onu işte bunu evinde taşı dedi, bunu üstünde taşı dedi falan filan. Böyle çok her şeye iyi gelen muskalar yapıyorlar bunlar. Zaten biz yerde mesela Arapça yazılmış bir mesela Arapça ekmek yazalım. O yazdığımız kağıdı yere düşürelim. Hepimiz öyle öğrenmişiz ki o Arapçaya hürmeten onu alırız. Zannederiz ki Kur'an yazısı. Halbuki ben mesela orada sakız yazıyor Arapça ya da çikolata yazıyor. Ama onu bile biz Kur'an'dan bir şey zannederiz. Yani öyle bir hürmetimiz var. Dolayısıyla bu tabii cehaletle birleştiğinde önü alınamaz hale geliyor. Adam hastalıkları tedavi ederim demiş. Büyü bozarım, küsleri barıştırırım. Ondan sonra kısmet açarım. Evet, öyleleri de var. Zaten gidiyor mesela o bakıyor. Onlar biraz da aslında zeki tipler. Yani gelenden de anlıyor. Yaşı geçkin, baldırı çıplak, kaknem bir hatun. Onu diyor ki bu herhalde koca arıyordur ya da mutlu değildir falan. Çünkü her şey güllük gülistanlık, tuzu kuru biri hoca efendi denilen efendilerin yanına gitmez ki. Yani niye gitsin? Yani o bir rahatsızlığı oldu belli. Bir yerden yakalıyor oradan hop açıyor oradan gidiyor. Genelde biliyorsunuz hep de cin kaçar falan filan. Hatta o cin kaçan cinler yastık sohbetleri daha da anlatırdım. Genelde bu cinler, kaçan cinler herhalde hep kadınların rahmine kaçıyor. Benim anladığım kadarıyla. Çünkü bu hoca efendi denilen manyak sapıklar hep rahimden çıkarmaya çalışıyor. Çünkü haberlere öyleleri yansıyor. Sana kadın konuşuyor. Diyor ki işte beni diyor okudu, üfledi. Üstümdekini çıkardı, üstüme abandı. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra ve ırzıma geçti. Sen bunu yapıncaya kadar okuyor, üflüyor, elin adamı senin yanına yanaşıp üstüne abanıncaya kadar falan filan. Hiç mi film izlemiyorsunuz? Allah aşkına hiç mi film izlemiyorsunuz? Baktın ki mutlu değilsin. Yani ben şimdi kadın yerine koyuyorum kendimi. Hoca efendi denilen bir salağın tekine gittim. O okuyor okuyor, sende büyü var diyor. Nasıl çıkacak hoca efendi bu? Benim seni becermem lazım. Aa ne diyorsun falan demem mi? Diyelim ki hoca seni becermem lazım demedi. Hani patatına girmedim. Dur bakayım bir bakayım falan dedi. Geldi oramı okşuyor buramı okşuyor. Bir baktım bir gariplik var, anladım. Salak değilim ya yani herhalde. Bir hoca efendinin beni okşamasına ya hoca ne yapıyorsun falan demez miyim ya? Aa bu hocaya da bak beni okşuyor. Hocam cin çıkaracaktınız. Çıkaracağım birazdan ama cinden önce başka bir şey çıkarmam lazım. Onunla beraber cini çıkaracağım falan yani demesine de gerek yok. Filmlerde görüyoruz. Bir kadın adamı etkisiz hale getirmek ister. Vuruyor taşaklarına bir tane patla oh yapıyor. O sırada sen kaç. Yani adamı böyle üstüme çıktıydı, abandıydı. Efendim ırzıma geçtiydi. Sen ne yaptın? Çay demleyip çay mı içtin? Yani bir tepkisi olmaz mı insanın ya? Bir kere gitmekten hata ediyorsun da kafadan yani.
Böyle adamlara gidiyorlar. Oramı oku, buramı oku. Dediğim gibi genelde de adamın okuduğu okuduğu da yok. Üfledi, ama üflüyor belli. Üflüyor, nereye de üflediği belli. Dediğim gibi cin hep onlara kaçıyor ve oradan çıkıyor. Biz yabancı filmlerde görüyoruz, sarımsak tutuyor, bir şey yapıyor falan. Yani ben hiç mesela bir dua okuyup da dua ile çıkan cin hiç görmedim gazetelerde. Hep hoca efendi gelenin ırzına geçiyor, öyle çıkıyor bu cinler. Ne biçim cinlerse. Fransız hemşireler hükümetin salgın politikasını protesto etmek istemişler ve soyunmuşlar. Pakistan'da da doktorlar bu arada koronavirüs günlerinde protesto etmişler. Demişler ki malzememiz eksik ve bu eksik malzemeyle biz savaşa gider gibiyiz yani. Tabii Pakistan gibi yine cahillerin bol olduğu ve cahiller tarafından yönetilen ülkelerde genelde böyle olur. Doktorlar dövülmüş, üstüne üstlük gaz sıkılmış, bilmem bütün doktorları aldılar. Ebe geri zekalı yönetim. O doktorlara yarın öbür gün ihtiyacınız olacak, beyinsizler. Yani hep böyle. Genelde maalesef böyle. Doktorları tekme tokat dövüp içeri sokmuşlar, tıkmışlar. Fransa'da da hemşireler aynı şekilde. Pakistan neresi, Fransa neresi? Biz de demişler savaşa gider gibi gidiyoruz. Elimizde kullanılmış maskeler, bir tane maske veriyor. Bilmem ne kadar saat idare etmemizi istiyor falan filan. Dolayısıyla bu koşullarda bu işi yapamayız diye protesto gösterileri yapmışlar ve soyunmuşlar. Bir zamanlar böyle Femen diye bir grup vardı. Onlar hala soyunuyor mu hatırlamıyorum ben. Yani görmedim uzun zamandır onlarla ilgili haber. Bir Ukraynalı mıydı, Rus muydu bir kadın grubu. Nerede bir yerde bir protesto edecekleri bir şey varsa hemen soyunurlardı. Böyle enteresan bir protesto tipi bir yöntemi bu. Fransız hemşirelerde ki aralarında erkek hemşireler de var. Anadan üryan soyunmuşlar. Şey yerlerine de işte mahrem yerleri derler ya, o yerlerine de bir kağıt tutmuşlar. Covid-19 ile ilgili falan filan Fransızca bir şeyler yazıyor. İşte biz böyle olmayalım diye ya. Şey verin, malzeme verin bize diye. Peki koronavirüs İngiltere'de çöp torbası giyerek korunmaya çalışan sağlık çalışanları da ortaya çıkarmış. Yani bu malzeme eksikliği dünyanın her yerinde var. Çünkü dünya çok hazırlıksız yakalandı. Patlatarak böyle tepemize bir şey çıktı. Ve şimdi çöp torbası giyip de korunmaya çalışan hemşireler olmuş. Onlar BBC'nin görüştüğü bir yoğun bakım doktoru İngiltere'de bazı sağlık çalışanını çaresiz bırakan donanım eksikliği yüzünden bazı hemşirelerin çöp torbası giyip. Bu tabii ne kadar koruyucudur bilmiyorum. Yani tıbbi bir bilgim olmadığı için ama mantık yürütmeye çalıştığında çöp torbasının yani koruyucu bir vasfını düşünemiyorum. Bu şeye benziyor. Hani koronavirüsten çöp torbasıyla korunmak ne kadar mantıklıysa doğum kontrolünde kaput ya da prezervatif kullanmak yerine BİM poşeti ya da Kim poşeti ya da ne bileyim A101 poşeti, yani bu, alışveriş poşeti <laughs> <laughs> Naylon torba kullanmaya benzer. <laughs> Yani o gebelikten korunmada naylon torba ne kadar <laughs> etkiliyse bunda da bu o kadar etkili olur herhalde. Çöp torbası ya. Yazık günah ya. Bu sağlıkçıların dünyada düştüğü duruma bakar mısın? Canla başla çalışıyorlar. Vay efendim çöp torbası. Sırf kendini koruyabilmek için. Ya böyle bir şey yok. Koronavirüs günlerinde tabii yasaklara uyanlar kadar uymayanlar da çok söz konusu. Her gün bir haber çıkıyor. Mesela yasaklara uymayan birisi Kahramanmaraş'ta 14 yaşındaki kızıyla kadın gezmeye çıkmış. Ve polis durduruyor, efendim diyorlar yani bu çocuğunuzun gezmesi yasak, götüremezsiniz. Kadının verdiği cevap, ben gezeceğim. Gördüğünüz yerde cezada yazın. Bunu haberlerde göreyim, bakın ne oluyor. Sıkıysa bunu bir haber olarak bir çıkartın bakalım. Bir de böyle tehdit etmiş hanımefendi gazetecilerim. Tabii hanımefendi demem benim kibarlığımdan kaynaklanıyor. Yoksa gerçekten bu sıfatı bu kadının hak ettiğinden ötürü söylemedim. Onu çünkü hak etmiyor zaten. Az bir para o. 392 lira ceza kesiyor. Bunlara öyle bir dayayacaksın ki bak göreceksin. Dayayacaksın derken cezayı dayayacaksın anlamında kullandım. Dikenli vatoz, oklu kirpi, yumuşak kabuklu kaplumbağa, vahşi domuz, keçi, köpek, kedi kimler yer? Evet, bildiniz. Çinliler. Çinliler vahşi hayvan pazarını geçen hafta başında açmışlardı. <clears throat> Biz ama tabii bu kadar değişik şeyler yediklerini bilmiyorduk. Oklu kirpi, dikenli vatoz, yumuşak kabuklu kaplumbağa. Sonra diyorlar ki o kadar nüfusa yemek mi yeter? Hakim olun çükünüze. Ya, yani şey yapmayın, üremeyin. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya biz çok kalabalığız. Ne var? O yüzden yemek bize yetmiyor. Bok yiyin. Yani dikenli vatoz, oklu kirpi, yumuşak kaplumbağa, kabuğu yumuşak olandan. Biz hiç böyle bir kaplumbağa duymadık. Bizim kaplumbağalar kabuklar hep sert. Vahşi domuz, keçi yiyorlar. Bu yiyecekleri görmek sürpriz lüks. Lüksmüş bir de bunları yemek. Misk faresi. Ya misk faresi falan bir de şeyi de azalıyor bunların. Sayıları da. Bunları yiyorlarmış ve yemeye başlamışlar. Bunların ne yediği hakikaten her şeyi yiyorlar bunlar. Mesela penis falan bile yiyorlar. Penis, hayvan penisi. Gerçekten. Yani hayvanı yiyor, hiçbir yerini şey yapmıyor. Akrep yiyen var, köpek penisi yiyen var, inek penisi yiyen var. Neyse. Yani sen onların yediklerine karışıyorsun demeyin. Bakın onların yedikleri dünyayı nasıl etkiledi. Yoksa bana ne, istediği kadar ister köpek penisi yesin, ister öküzünkini yesin, ister atınkini yesin. Beni alakadar etmez ben yemedikten ya da bana yedirmedikten sonra. Ne yer, ne bok yerse yesin. Ama dünyayı etkiliyor. Ne bok yerse yesin diyerek geçemiyoruz işte. Güngören'de online arkadaşlık uygulaması üzerinden tanıştığım Mustafa, 17 yaşında Mustafa, kendisini 18 yaşından küçük göstererek tuzağa düşüren ve bıçak tehdidiyle ilişkiye zorlayıp parasını gasp eden 42 yaşındaki Seval hakkında dava açılmış. Yani özetliyorum, 42 yaşında bir hatun var. Bu hatun internetten 17 yaşındaki delikanlıyı ki libidosu yükselmiş, aklı sadece ve sadece apış arasında olan bu delikanlıyı ki bir de eve tıkılmışlar bu sıralarla. İnternette sürekli vakit harcıyorlar. Oradan ben 18 yaşından küçüğüm, genç kızım, çıtırım mıtırım diye kafalıyor ve buluşmak Üzere anlaşıyorlar. Ondan sonra buluşuyorlar. Güngören'de yaşıyormuş bu Mustafa, 17 yaşında. Eda Kod adlı biriyle tanıştı. Mustafa Eda ile buluşmak için çağrıldı. Adrese gidiyor. Mustafa o sırada tabii kuduruyor. Yanıyor. İçin için alev alev 17 yaşında. Tavan yapmış libido ile Mustafa gör götüm yolları yola düşüyor. Sırf bu azgın Seval'le buluşabilmek için. Ondan sonra kapıyı tabii açan kadın Seval ama Seval'den sonra oradan birden Mustafa diye Mustafa'ya başka biri çıkıyor yanında. <clears throat> Bir adamın teki çıkıyor, o da diyor ki Eda benim, seni ben çağırdım diyor. Pardon, pardon, kadın bunu diyor Eda, 42 yaşındaki. Tabii Mustafa herhalde burada şaşırmış. Çünkü 17 yaşında falan, yani kendiyle yaşıt bir kız bekliyor. Kapıyı biraz kadayıf olmaya az kalmış. 42 yaşında fakat feleğin çemberinden geçmiş azgın bir hatun açıyor Seval. Benim diyor. Gel bakalım diyor. Ondan sonra seni ben çağırdım. Tabi Mustafa doğal olarak diyor ki sen anam yaşında karı, ben seni ne yapayım falan diyor herhalde. Büyük ihtimalle hayır hayır geleceksin. Şimdi bana 100 lira vereceksin ve seninle ilişkiye gireceğiz diyor. Mustafa kabul etmiyor. Ondan sonra Seval ama azgın, boşuna azgın demiyorum, bıçakla çocuğu tehdit ediyor. Yani benle ilişkiye gireceksin diyor. Aynı zamanda yani sadece parasına göz koymadığı belli. Bir, yani azgın dememin sebebi bu. Yani ver paranı git de diyebilirdi. Hayır. Parayı da vereceksin, üstüne üstlük bir de yapacaksın diyor. Böyle de bir Allah belanı vermesin, ahlaksız. Anneannem olsaydı öyle derdi. Anneannem bir de üstüne üstlük orospu da derdi ama ben demiyorum. Allah rahmet eylesin. Onun ağzı biraz bozuktu. Bak torunu ona benzememiş. Sadece azgın diyor geçiyor. Çocuğun 100 lirasını almış, bir de üstüne üstlük çocuğa bir korku salıyor. Sana virüs bulaştırdım demiş. Ondan sonra tabii çocuk götüne nişadır sürülmüş gibi doğru evine gidiyor. Yani neye yansın? Anasına söyle. Ana diyor ben böyle bir bok yedim. Hem biriyle beraber oldum. Hem benim 100 liramı aldı. Bıçakla tehdit. Bir de virüs kaptırmış bana diyor. Ana oğul sürekli kalkıyorlar. Şikayete gidiyorlar. Benim oğluma böyle böyle yaptı diye. Bundan sonra herhalde bir laf vardır. Akşam yediğim hurmalar sabah götümü tırmalar diye. Yediğin hurmalar senin bayağı bir tırmalanmana yol açmıştır. Yani ya da başka bir ifadeyle, ki bu ifade daha iman dolu bir ifade. Sen bu abdestle bayağı bir namaz kılarsın. Öyle demek lazım delikanlıya. 15 dakika olmuş gene. Daha fazlası çünkü biraz zarar verebilir. Aslında konular çok büyük. Çok, çok büyük diyorum. Çok fazla. Mesela bugün hanımefendilere evde kala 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 kala, sadece hanımefendiler değil. Hepimiz. Ne diyoruz? Mesela telefonla biri arıyor. Ne yapıyorsun abi? Ne yapayım abi be? Göt büyütüyoruz falan demiyor muyuz? Çünkü eve hapsolduk. Karantinadayız. Ha babam de babam, homini gırtlak, pufidi kandil, devir kıçını tumba yatak. Bu hale geldik. Dolayısıyla lap göt hale geldik. Yani büyüdük. Kilo aldık.
Bununla başa çıkmak için kalça hareketleri çok faydalıymış. En iyi 7 kalça büyütme hareketi. Diyebilirsiniz ki sen şaşırdın galiba, kalçamız yeteri kadar büyüdü zaten, koca göt olduk, daha ne büyüteceğiz? Hayır, ona bir form vermek anlamında. Yoksa aşure kazanı gibi bir göte sahip olmak için söylemiyoruz tabii bunu. Bununla ilgili haberlerimi yarınki videoya saklıyorum yalnız. Biraz daha böyle bir meraklanın falan diye. Hanımlar beyler, bugünlük bu kadar. Bu güzel yüz ayın 14'ü tabak gibi nur yüzüne tam 24 saat belki eğer sağlık verirse bir daha görmeyeceksiniz. Videolar YouTube'a yükleniyor. Yeni videoda yani yarın tekrar görüşmek üzere. Alasmarladık efendim.